Cetvelin adımları milimetre, milimetre, santimetre, santimetre. Bu bizim konumuz, onları bulmak bizim işimiz. Bunların hepsi uzunluk ölçüleri. Oh yeah, oh yeah. Milimetre, milimetre. Kendini büyük görme, senden de büyük santimetre. Santimetre, santimetre. Senden de büyük metre. Bunların hepsi uzunluk ölçüleri. Oh yeah, oh yeah. Gizlidir milimetre, cetvelde göstermez kendini. Santimetre gösterir meraklı gibi kendini. Onlar kendisini büyük görür. Aslında küçüktür her biri. Bunların hepsi uzunluk ölçüleri. Oh yeah, oh yeah. Milimetre, milimetre, santimetre, santimetre. Bunlar kolay gözükür. Zordur onları anlamak. Bunların hepsi uzunluk ölçüleri. Oh yeah, oh yeah. Cetvelini doğru tut. Ölçüleri doğru al. Korkma bunlardan dostum. Bir santimetreyi büyük görme dostum. Arkasında 10 milimetre. Oh yeah, oh yeah.